Selamünaleyküm. Bu dersimiz arkadaşlar ileri seviye bir arşiv belgesi okuyacağız. En başta tuğramızı hızlı bir şekilde okuyalım. El Gazi yazıyor. Abdülhamit Abdülhamit burada Abd Hamit Han, Abdülhamit Han bin burası Abdülmecit El Muzaffer Daima. Nişan formülümüzde daha önceki derslerimize okumuştuk. Nişan burası, geri kalan kısmını hızlı bir şekilde okuyorum. Nişanı Şerifi Ali Şanı Sami Mekanı Sultani. Bunu ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Başka çaresi yok. Ve Tuğrayı Garrayı Cihan Sitanı Hakani hükmü oldur ki. Metnimize bakalım. Hızlı bir şekilde okuyalım. Evet. Ricali Devleti Aliyem'den Bab-ı Ali Evrak Odası Mümeyyizi Sanisi İftiharul Eali vel Eazım Mazhar Bey Dame Uluvuhunun. Evet. Ricali Devleti Aliyem'den Bab-ı Ali Evrak Odası Mümeyyizi Sanisi Sağ burası sağ Nun harfi Y ta buraya gelmiş sanisi İftiharul Eali vel Eazım Mazhar Bey Dame Uluvuhunun muttasıf olduğu, yani vasıf e, sıfatını taşıdığı, vasıflarını taşıdığı dirayet ve ehliyet icabınca vazife-i memuriyetini hüsn-i ifa hususunda ibraz eylediği mesai, mesai hemze burada makbule-i dirayet değil tabi. E, reviyetkâraneden, evet, mesai makbule-i reviyetkâraneden naşi. Kaldıralım. Sezavarı talattufatı seniye-i şahaneden. Evet, sezavarı talattufatı seniye-i şahaneden olduğuna binaen şeref rizi sunuh. Evet, şeref rizi sunuh ve sudur olan irade-i seniye-i şehriyaranem Mucebi alisi üzere mucebi alisi üzere kendisine nişanı Ali Osmani'nin üçüncü rütbesinden bir kıtası inayet ve ihsan kılınmış olduğunu kılınmış olduğunu mutazammın iş bu berat-ı alişanım ısdar olundu. Hurrira, yani yazılı, yazıldığı tarih fil yevmis sabi aşar, yani on dördüncü gün, özür on yedinci gün min şehri Ramazanil mübarek. Ramazan'ın on dördüncü günü. Lisene hangi senedeymiş? Lisene erba'a dört ve işrin yirmi dört ve selase mi'e bin değil üç yüz yirmi dört yaptı. Burada selase mi'e üç yüz, işrin yirmi, üç yüz yirmi, erba'a dört, üç yüz yirmi dört. Şurada da ve elf yazıyor. Yani bin üç yüz yirmi dört Hicri tarihinde. Şurada da nerede yazılmış? Bemakamı Konstantiniye El Mahruse El Mahmiye. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu belgemizi okuduk. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derse inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.